Evet arkadaşlar, burada sonucumuz kaç çıkacaktır? Eksi bir bölü iki çıkacaktır. Şimdi burada bir sorumuz var arkadaşlar. Buna bakalım. Artı Q'ya etki eden bileşke elektriksel kuvvet F ise Q bir bölü Q iki kaçtır? Arkadaşlar burada baktığımızda şimdi Q birin Q'ya uyguladığı kuvvet şu doğrultuda olmak zorundadır. Artıysa itecek bu tarafa, eksi ise çekecek bu tarafa. Onu bilmiyoruz. Bu dursun. Q ikinin Q'ya uyguladığı kuvvetin doğrultusunu alırsak arkadaşlar, onu da şu şekilde gösteririz. Bakın tam köşegen boyunca gidecektir arkadaşlar. Şöyle alalım. Köşegen boyunca nedir arkadaşlar? Bunun kuvveti de bu doğrultudadır. Ama yük işaretlerini bilmediğim için arkadaşlar hani itiyor mu çekiyor mu bunun hakkında ne yapamıyorum? Yorum yapamıyorum. Fakat burada bize bileşke kuvveti vermiş. Arkadaşlar bu bize şunu söylüyor. Diyor ki sen şu x doğrultusuyla, bakın şu x doğrultusuyla şu köşegen doğrultusunda öyle iki tane vektör alacaksın ki ikisinin bileşkesi bize neyi versin? F'i versin. Arkadaşlar siz bunu nasıl alırsınız? Eğer şurada bir vektörümü bakın şöyle F bir olarak belirteyim. Şu F bir vektörü olsun arkadaşlar. Şu da F iki vektörüm olsun. Arkadaşlar şu F bir ile F ikinin bakın F biri şuraya taşıdığınızda F iki artı F bir bize neyi verecektir? F'i verecektir. Hatta şurada vektör olarak yazalım. F bir artı F iki eşittir ne olacaktır arkadaşlar? F olacaktır. Ne yaptık arkadaşlar? Buradaki iki tane vektörümüzü belirledik. Yani kuvvetimizi belirledik. F bir kuvvetim budur. F iki kuvvetim de budur. Bu ikisinin vektörel toplamı bize F'i verdi. Şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? İşlemleri yapacağız. Buraya baktığımda Q bir nedir arkadaşlar? F biri artı Q'yu kendisine doğru çekmiş. O zaman eksi olarak ifade ederiz. Arkadaşlar bu da yine kendisine doğru çekmiş. Bu durumda bu da yine nedir? Eksi işaretlidir. Arkadaşlar kuvvetlerimizin değerlerini yazarsak F bire baktığımızda bir birimdir. bir birim eşittir Q bir çarpı hatta K çarpı eksi Q bir çarpı Q bölü aradaki mesafe arkadaşlar iki birim. ikinin karesi. İkincisi için yazarsam bakın şunun uzunluğu nedir arkadaşlar? Uzunluğu büyüklük olarak alabiliriz. Kök iki birimdir. Kök iki eşittir K çarpı eksi Q iki Q bölü diyorum arkadaşlar. Aradaki mesafe iki kök ikinin karesi. iki kök ikinin karesi. Arkadaşlar yine oran sorduğu için bakın şunlar birbirini götürecektir. K'lar birbirini götürecektir. Şuradan içler dışlar çarpımı yaptığınızda Q birin değeri Eksi dört ile orantılı olacaktır. Burada da aynı işlemleri yaptığınızda bakın iki kök ikinin karesi sekiz. Buraya aldığınız arkadaşlar sekiz kök iki. Q iki de eşittir. Eksi sekiz kök iki. Oranınızı yazdığınızda arkadaşlar Q bir bölü Q iki eşittir. Eksiler birbirini götürecektir arkadaşlar. bir bölü iki kök iki değerini ne yaparsınız arkadaşlar? Elde edersiniz. Evet arkadaşlar, burada da bir sorumuz var. Q bir, Q iki, Q üç yükleri sabit olup artı Q yükü serbest bırakılınca ok yönünde harekete geçiyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Yatay düzlemde verilmiş arkadaşlar. Zaten sürtünmesi demiş. Arkadaşlar şimdi e, şurada dikkat edelim. Hani yüklerin işaretleri hakkında bize bilgi vermemiş. Artı Q'nun bu şekilde gidebilmesi için bunu yukarı doğru bir kuvvet itmesi lazım. İtmesi için bizim Q iki yükümüzün ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Q bir ile Q üçe baktığımızda arkadaşlar artı ya da eksi bilmiyorum. Ama ikisinin de Q'ya uyguladıkları yatay kuvvetlerin ne olması lazım? Eşit olması lazım. Arkadaşlar siz eksi de alabilirsiniz, artı da alabilirsiniz. F biri bu tarafa alırsanız F üçü bu tarafa alırsınız. Fark etmez. İşlemler aynıdır. Mesela diyelim ki biz eksi olarak aldık arkadaşlar. Eksi. Şimdi ben bunu eksi alırsam bu kendisine doğru çekecek. Yani şu tarafa doğru bir F bir kuvveti oluşturacak. E bunun yatayda hareket etmemesi lazım. Yani yatayın sıfır olması lazım. O zaman Q üçü de eksi almam lazım. Şu da ne olacaktır? F üç. Artı da alabilirsiniz arkadaşlar. Artı alsanız F biri bu tarafa alırsınız. Bu durumda bunu da artı alırsınız. F üçü bu tarafa alırsınız. Bu durumda bakarsak arkadaşlar Q bir ve Q üç pozitif yüklüdür. Arkadaşlar demin söyledik. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Onun için şu birinci ifademiz nedir? Kesin değildir. Q iki pozitif yüklü. Arkadaşlar bunun yukarı yönlü gitmesi için yukarı yönlü bir kuvvetimin olması gerekir. E, yukarı doğru olması için Q ikiye biz ne dedik? Artı yüklü dedik. Kesinlikle nedir arkadaşlar? Doğrudur. Arkadaşlar F bir ile F üçün değeri birbirine eşit olacaktı. E bu durumda biz şu eşitliği yazarsak bakın F bir eşittir F üç ifadesini yazdığımızda yazıyorum K Q bir Q bölü. Aradaki mesafeye baktığımızda arkadaşlar iki birim ikinin karesi diye ifade ederim. Eşittir K Q iki Q bölü birin karesi. E, iki kuvvet birbirine eşitse siz burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda arkadaşlar Q bir Q ikiden miktar olarak kesinlikle zaten nedir arkadaşlar? Miktar demiş. Q bir yük miktarı Q ikiden nedir arkadaşlar? Fazladır. Kesinlikle doğrudur.
Şimdi burada bir sorumuz var arkadaşlar. Buna bakalım. Yerdeki yükler sabit olup yani eksi Q yükleri sabit. Evet. Düşeydeki ipler özdeş cisimler asılmıştır. İplere özdeş cisimler asılmıştır. İp gerilmeleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar buraya baktığımızda normalde biz cisimler arasındaki kuvveti yazarken hani kolaylık olması açısından arkadaşlar mesela diyelim ki siz şu mesafeye D deyin. Şurayı da D, D olarak alalım. Yani işlem kolaylığı olması açısından. Arkadaşlar cisimlerin e, şu kuvvetlerin etkileşimini yazarsak mesela ben şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Sadece D mesafesindeki kuvveti yazdığımda onu şöyle ifade edelim. F eşittir K çarpı Q çarpı Q bölü D kare. iki D için yazdığımızda arkadaşlar iki D için yazarsak F iki eşittir K Q Q bölü iki D'nin karesi. Bu da F cinsinden ne olacaktır? F bölü dört gelecektir. Arkadaşlar şimdi buraya baktığımda bakın dikkat edin. Artı Q eksi Q. Aşağı doğru bunu ne yapacaktır? Çekecektir. Aradaki mesafem iki D arkadaşlar. Bu durumda bu kuvvet değeri nedir? F bölü dört. Bir de bunun neyi var arkadaşlar? Ağırlığı var. G. Buraya geliyorum. Eksi Q artı Q aradaki mesafem D kadar. Bunu aşağı doğru F kuvvetiyle çekecek. Bir de burada ne var arkadaşlar? Ağırlığım G var. Buraya bakıyorum. Eksi Q eksi Q. Arkadaşlar yukarıya doğru F kuvvetiyle itilecektir. Aşağı doğru G ağırlığım var. Burada baktığımızda arkadaşlar yine aynı mantık. Eksi Q eksi Q yukarıya doğru F kuvvetimle itilecek. Arkadaşlar şunda özür diliyorum. iki D mesafesi var. F bölü dört olacak. F var. Aşağı doğru da nedir arkadaşlar? G var. Arkadaşlar siz buradan T biri yazdığınızda bakın şurada. T bir eşittir G artı F bölü dört. F bölü dört. Burada T iki yazdığımda T iki eşittir G artı F ifadesi gelecektir. Burada T üç ile F bölü dördün toplamı G'ye eşitse arkadaşlar T üçü yalnız bırakırsanız T üç eşittir G eksi F bölü dört. Burada da yine T dört ile F'nin toplamı arkadaşlar G'ye eşittir. Bu durumda ben T dördü yalnız bıraktığımda T dört eşittir G eksi F gelecektir. E bu durumda nedir arkadaşlar? Bizim en büyük değerimiz T iki olacaktır. Yani T iki büyüktür. Sonra nedir arkadaşlar? T bir değil mi? Şurada G eksi F bölü dört var. Büyüktür T üç. Bu da büyüktür arkadaşlar T dört. Cevabımız nedir arkadaşlar? Bu olacaktır.
Evet arkadaşlar, burada da yorumsal bir sorumuz var. <clears throat> Şunu vermiş, artı Q bir artı Q iki yükünü vermiş. Q bir ve Q iki sabit olup Q yükü serbest bırakılınca şekildeki yolu izliyor. Buna göre hangisi doğru olabilir? Arkadaşlar buraya baktığımızda şimdi bir kez buradaki yükü ben serbest bıraktığımda bu yükün ilk etapta ne yapması lazım? Şu doğrultuda harekete geçmesi lazım. Arkadaşlar bu doğrultuda harekete geçmesi için bakın şu ikisini aldığımda bu bu tarafa doğru, bu da bu tarafa doğru bir kuvvet uygulayacak ki benim bileşkem bu olsun, bu bu doğrultuda harekete geçsin. E bu durumda artı artı kuvvetlerin böyle olması için Q'nun değerinin ne olması lazım? Eksi yüklü olması lazım arkadaşlar. Burada Q yükü protondur ifadesi bu ne olur arkadaşlar? Yanlış olur. Bakalım Q bir eşittir Q iki ise D bir büyüktür D iki. Arkadaşlar yükler birbirine eşitse bakın eksi yüklü cisim ne yapmış? Q ikiye daha yakın bir mesafede geçmiş. O zaman Q iki, Q ikinin buna uyguladığı kuvvet daha büyüktür. Bu da nasıl sağlanır arkadaşlar? Yükler birbirine eşitse D ikinin daha küçük olması lazım ki bunun etki alanı daha büyük olsun. Niye? F eşittir K Q bir Q bölü D kare ifadesini yazdığımızda bakın D'nin küçük olması lazım ki kuvvet daha büyük olsun. O zaman birinci ifade doğru olabilir. ikiye baktığımızda Q iki büyüktür Q bir ise D iki büyüktür D bir olabilir. Arkadaşlar soruda kesinlik sormamış. Olabilir diyor. E ben Q iki değerini öyle bir değerde alırım ki yani çok çok büyük alırım. Dolayısıyla Q iki bölü D ikinin karesi büyüktür Q bir bölü D birin karesi ifadesini ne yapabilirim? Elde edebilirim. Bu durumda bu ikinci ifade de nedir arkadaşlar? Doğru olabilir. Buradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Elektrik yüklü yükleri farklı. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. Şunların özellikle altını çizelim. Sorularda bazen kaçırıyoruz. K ve L cisimleri özdeştir. Özdeş. Bu şu manaya gelir arkadaşlar. Kütleleri birbirine eşittir. Tamam. İletken cisimler birbirine dokundurulup tekrar serbest bırakılırsa alfa ve D nasıl değişir? Yükler tam sayıdır. Güzel bir soru arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi burada kolaylık olması açısından siz değer vererek yapabilirsiniz. Burada değer vererek çözdüğümüzde daha kolay olur. Nasıl daha kolay olur? Şimdi bunlar burada birbirini ittiğine göre arkadaşlar, birbirini ittiğine göre aynı işaretli olmak zorundadır. Aynı işaretli olmak zorundadır. Biz kolaylık olması açısından arkadaşlar artı Q dedik. Yükleri farklı demiş arkadaşlar. Şuna da artı üç Q diyorum. Şimdi arkadaşlar normalde biz kuvveti yazarken kuvveti nasıl ifade ediyorduk? F eşittir K Q bir Q iki bölü D kare. Bu dursun. Arkadaşlar diyor ki cisimler birbirine dokundurulup tekrar serbest bırakılıyor. Arkadaşlar burada cisimleri dokundurduğumuzda cisimler ne yapacaklar? İletken demiş, yük alışverişi yapacaklar. Özdeş demiş. Bunlar toplam yükü ne yaparlar? Aralarında eşit şekilde paylaşırlar. Toplam yükümüz artı dörttür. Şu birinci durum. Bu durumda ikinci durumda yük miktarları artı iki artı iki ifadesine yapacaktır, gelecektir. Arkadaşlar şu ifadeye bakarsanız, bak bu ifadeye bakarsanız cisimler çarpıştıktan sonra yükleri artı iki artı iki oldu. Başlangıçta üçe birdi. üç çarpı bir, iki çarpı iki, dört. Arkadaşlar dördün değeri üçten daha her zaman nedir? Büyüktür. E, büyük olduğu için bu durumda sizin şu kuvvet değeriniz, yani cisimlerin birbirine uyguladığı şu kuvvet ne yapacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Kuvvet arttığına göre cisimleri bu tarafa çeken kuvvetler artıyor. Bu durumda ikinci denge durumu arkadaşlar şu şekilde olur. Yani sizin alfa açılarınız ne yapacaktır? Artacaktır. Alfa artar. E arkadaşlar alfa arttığına göre otomatikmen siz şuradaki D mesafesini aldığınızda, yani başlangıca göre D de yine ne yapacaktır? Artacaktır. Bunu bu şekilde ne yaparız arkadaşlar? İfade ederiz. Arkadaşlar burada da yine iki tane yorumsal sorumuz var. Sürtünmesiz yatay düzlemde belirtilen yükler sabitlenmiş olup, yani şunlar sabit arkadaşlar, tamam. <clears throat> O noktalarına artı Q yükü konuluyor. Buna göre hangisi doğru olur? Arkadaşlar şuraya artı Q yükümüzü koyduk. Aynı şekilde şuraya da artı Q yükümüzü koyduk. Arkadaşlar şuradaki artı Q'ya etki eden kuvvete baktığımızda bakın bu tarafa doğru bunun uyguladığı kuvvet F olsun, itecektir. Bu da bu tarafa doğru F kuvvetiyle itecektir. Tamam. Şuradaki artı yüke etki eden kuvvetlere baktığımda bu tarafa doğru itme, bu tarafa doğru da ne var arkadaşlar? Çekme olacaktır. Mesafeler aynı, yük miktarları aynı olduğu için arkadaşlar her ikisinde de kuvvetler nedir? Eşittir. Bunu bu şekilde yazarız. Arkadaşlar birinci sisteme baktığımızda kuvvetlerimiz eşitse bu ne yapacaktır? Şöyle köşegen boyunca hareketini sürdürecektir. Bu da köşegen boyunca hareketini sürdürecek. Şimdi ilk durumda bunu böyle alalım. Diyor ki birinci sistemin yükü K'dan geçer. Arkadaşlar şimdi burada e, ince bir yorum var. Ona dikkat edelim. İnce bir düşünce, ince bir soru sormuş burada. Arkadaşlar diyelim ki şu yükü bıraktınız. Belli bir süre sonra tam şu noktaya geldi. Şu noktaya geldi. Şimdi şu noktaya geldiğinde bakın şuradaki artı Q ile buradaki artı Q'nun buna olan uzaklıkları aynıdır. Yani simetrik bir yapı var. Dolayısıyla buna etki eden kuvvetler yine aynı olur. Bu hareket doğrultusunu değiştirmez. Nereden geçer arkadaşlar? K'dan geçer. Şu birinci ifademiz doğrudur.
Ama ama ikincisine baktığımızda gençler dikkat. Bunun için de aynı fikri düşünürsek bakın diyelim ki şuraya geldi arkadaşlar. Buraya geldi. Şimdi buraya geldiğinde arkadaşlar eksi Q'nun buna olan uzaklığıyla artı Q'nun uzaklığı birbirinden farklıdır. Yani eksi Q'nun çekim etkisi daha büyük olacaktır. Daha büyük olduğu için arkadaşlar bu cisim bu yörüngede gidemez. Yani geldiği zaman arkadaşlar şu şekilde bir yörünge izleyecektir. Dolayısıyla L'den ne yapmaz? Geçemez. Serbest bırakılan cisimler düzgün hızlanır. Arkadaşlar düzgün hızlanma dediğinde biz burada neyi alıyoruz? A sabittir. Yani ivme değerinin sabit olması lazım. E peki F eşittir M çarpı A değil mi? M çarpı A. A sabitse kuvvet değerinde ne olması lazım? Sabit olması lazım. Arkadaşlar kuvvetin sabit mi? Bakalım. Burada kuvvete baktığımızda gençler bakın uzaklık artıyor. Uzaklık arttığı için cisimlere etki eden kuvvet değerim sabit değil. Yani kuvvet değeri sabit olmadığı için ivmem sabit olmaz. Ha cisim hızlanır. Sıkıntı yok. Ama azalan ivmeyle hızlanır arkadaşlar. Çünkü cisim burada uzaklaştıkça cisime etki eden kuvvet ne yapacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla bu üçüncü ifademiz nedir? Yanlış olacaktır. Buraya bakalım. Elektrik yüklü K L cisimleri düşeyde dengededir. Alfa büyüktür beta. Tamam. Buna göre hangileri kesin doğrudur arkadaşlar? Soruda bize kesinlik istiyor. Arkadaşlar zaten daha önceden bunu belirttik. Cisimler bu şekilde ise buna uygulanan elektriksel kuvvet bu tarafa doğru F ise bu da nedir arkadaşlar? F'tir. Aşağı doğru M K G var. Burada da arkadaşlar M L G ifadesi var. Bu şekilde dursun. Alfa büyüktür beta. Arkadaşlar biz bunu daha önceden söyledik. Dedik ki hangisinin açısı küçükse onun kütlesi daha büyüktür. Yani alfa büyük beta vermiş ise diyorum ne olacaktır? M L büyüktür M K. Bu ifademiz kesindir. Çünkü çeken kuvvetlerim aynı. Bunun ne olması lazım arkadaşlar? Bunun daha az hareket etmesi lazım. Daha ağır. L'nin yükü K'dan büyüktür. Arkadaşlar yükler hakkında bir yorum yapamam. Çünkü sadece kuvvetlerin eşit olduğunu biliyorum. Ama yükler hakkında ne yapamam? Bir yorum yapamam. K'nın kütlesi L'den küçüktür. Doğrudur arkadaşlar. Burada zaten belirledik. Arkadaşlar K ip gerilmesi L'den küçüktür. Gençler K'nın kütlesi küçük. F'leri aynı. Şu ikisinin bileşkesi neydi? Bize bunu veriyordu. E, dolayısıyla M K daha küçük olduğu için K ip gerilmesi L'den de yine nedir arkadaşlar? Küçüktür. Bu ifademiz de doğrudur. iki ve üç olacaktır. <clears throat> Buraya bakalım arkadaşlar. <clears throat> Q üstüne etki eden bileşke kuvvet F'tir. Tamam. K ve L'nin yükleri eşit miktarda arttırmak vesaire vesaire. Hangileri yapılırsa F'in doğrultusu.
Arkadaşlar bazen karıştırılıyor yön ve doğrultu kavramları. Burada doğrultudan kastettiği şey şudur arkadaşlar. Siz yani şu F kuvvetini aldığınızda ben şurada herhangi bir değişiklik yaptığımda önemli değil. Kuvvet ya bu doğrultuda olacak, yani ya bu yönde olacak ya da şu yönde olacak. Önemli olan şuradaki açının nedir arkadaşlar? Değişmemesidir. Yani bu tarafa doğru da gidebilir, bu tarafa doğru da gidebilir. Şu iki yön nedir? Aynı doğrultu üzerindedir. Arkadaşlar diyor ki K ve L'nin yüklerini eşit miktarda arttırmak. Gençler şurası X mesafesi olsun, burası da Y mesafesi olsun. Şimdi biz elektriksel kuvveti yazarken ne diyoruz? F eşittir. Mesela şunun için yazayım. K Q çarpı Q üssü bölü X kare. Arkadaşlar şu X kuvveti, yani şunun uyguladığı kuvvet. Y'nin uyguladığı kuvvet K iki Q Q üssü bölü Y kare. Arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Diyor ki yükleri bakın eşit oranda arttırmak değil, eşit miktarda arttırmak. Yani siz şunu Q arttırdınız. Bu ne oldu? iki Q. Bu üç Q oldu. E bu durumda F X ile F Y oranları ne yaptı arkadaşlar? Değişti. Ama aynı oranda değişmedi. Yani şunun değeri iki oldu. Bunun değeri de üç oldu. E dolayısıyla şu açı değeri ne yapacaktır? Değişecektir. Bu gitti. K L'nin yük işaretlerini değiştirmek. Arkadaşlar yük işaretlerini değiştirirseniz bakın. F X'i şu tarafa doğru aldınız mı? Aldık. Hocam F Y'yi de ben şöyle aldım. Tamam. Yük işaretlerini değiştirdiğinizde arkadaşlar burada sadece kuvvetlerin yönü değişecektir. Yani F X bu tarafa doğru olacaktır. F Y de aşağı doğru olacaktır. E bu durumda ne oldu arkadaşlar? Aynı kuvvetler. Bu kez sadece ne oldu? Yön değişti. Yani bu kez sizin cisminize etki eden kuvvet bu tarafa doğru olacaktır. E bu durumda bu doğrultuyu ne yapmaz arkadaşlar? Değiştirmez. üçe bakalım. K ve L'nin yük işaretleri, K ve L'nin Q'ya olan uzaklıklarını iki katına çıkarmak. Arkadaşlar şimdi siz şunu iki x yapıyorsunuz bakın. Bunu da iki y yapıyorsunuz. Arkadaşlar şu kuvvet iki x yaptığınızda dörtte birine iner. Bu da dörtte birine iner. Bu ne manaya geliyor? Mesela şöyle düşün arkadaşlar. Sizin şu kuvvetiniz atıyorum sekiz F olsun. Şu kuvvet de dört F olsun. Şunları iki katına çıkardığımda ne olacaktır? Burası dörtte biri azalacaktır. Yani dörde böldüğümde iki F, dörde böldüğümde F. sekiz F bölü dört, iki F bölü F. Bu oran ne yapmadı arkadaşlar? Değişmedi. Oran değişmediği için yine doğrultu ne yapmaz? Değişmez. Dolayısıyla cevabımız nedir? iki ve üçtür. Burada da birinci durumda küreler arasında elektriksel kuvvet F, iletken küreler birbirine dokundurulup ayrılıyor. Şekil ikide kaç F olur? Arkadaşlar daha önceden söylemiştik zaten. Burada kürelerin merkezleri arasındaki uzaklığı alıyorduk. Şöyle F F diye ifade edelim. Şu da arkadaşlar F iki olsun. Yine birbirine uyguladıkları kuvvet aynıydı. F iki olsun. Şimdi birinci durumda ben F'in değerini alırsam F eşittir. Ne yapıyorum? K Q üç Q bölü. Arkadaşlar merkezler arasındaki mesafeyi alıyoruz. Dikkat ediyoruz. Merkezler arasındaki mesafe üç R. üç R'nin karesi. Bu dursun. İkinci durumda bakarsak arkadaşlar F iki eşittir. Arkadaşlar iletken cisimler birbirine dokunduğu zaman toplam yükü ne yaparlar? Yarıçaplarıyla orantılı bir şekilde paylaşırlar. Artı üç artı Q. Ne olacaktır arkadaşlar? Şunun yük miktarı artı iki Q. Bunun yük miktarı da nedir? Artı iki Q. Çünkü yarıçapları eşittir. Merkezler arasındaki mesafeyi aldığımızda bu nedir arkadaşlar? dört R'dir. Yazıyorum. K çarpı iki Q iki Q bölü dört R'nin karesi. Arkadaşlar şurada K'lar, Q'lar birbirini götürsün. Sadece sayılara bakalım. Buraya baktığımızda arkadaşlar <clears throat> şöyle hatta bir e, oranda yapalım. İse diyelim. F bölü F iki eşittir üç bölü dokuz bölü. Burada da ne var arkadaşlar? dört bölü on altı. İşlem yaptığımızda arkadaşlar ise F ikinin değeri eşittir. Şunu buraya aldığımızda arkadaşlar işlemimizi, matematiksel işlemimizi yaparsak F bölü dört bölü arkadaşlar bir bölü üç dediğinizde ters çevirip çarptığınızda üç F bölü dört ifadesini ne yaparız arkadaşlar? Elde ederiz. Demek ki ikinci durumda ne olacakmış arkadaşlar? üç F bölü dört gelecektir. Evet arkadaşlar, burada da iki tane sorumuz var. Bunlara da birlikte bakalım. Diyor ki Q bir, Q iki ve çubuk ağırlıksız. Eksi Q'lar sabit, sistem dengedeyse Q bir bölü Q iki nedir? Arkadaşlar torkla karıştırılmış bir soru. Şimdi burada sistem dengedeyse arkadaşlar ben şuraya göre ipin asıldığı noktaya göre tork aldığımda şu ipteki bakın iki birim uzaklıkta, üç birim uzaklıkta. Yani şu ipteki gerilmeyi iki F alırsak bu ipteki gerilmemiz ne olacaktır arkadaşlar? üç F. Tork değerinin sağlanması için üç F çarpı iki, iki F çarpı ne olacaktır arkadaşlar? üç. Birbirine eşit. E, cisimler dengede. O zaman bu yükü aşağı doğru çeken kuvvet nedir arkadaşlar? üç F'tir. E bu da dengedeyse bunu aşağı doğru çeken nedir? iki F'tir. Şu üç F'i oluşturan değeri ben yazarsam. Şurada ifade ediyorum hemen. üç F eşittir K Q bir Q eksi Q'nun değerini alıyorum arkadaşlar. Zaten kuvvetin yönünü belirttiğimizde. Ha burada şunu da belirtelim arkadaşlar. Bunların bunu şuradaki eksi Q'nun bunun bunu çekmesi lazım. Bu eksi Q'nun da bunu çekmesi lazım. O zaman bunlar artıya artıdır. Dengenin sağlanması için. Q bir Q, Q bölü iki D'nin karesi.
Diğerine bakıyorum arkadaşlar. iki F eşittir K Q iki Q bölü D kare. Arkadaşlar siz burada sadece sayıları aldığınızda katsayıları şöyle bakın götürdüğünüzde ikinin karesi dört, zaten Q'lar ikisinde ortaktır, gidecektir. Buradan baktığınızda Q birin değeri dört çarpı üçten on iki ile orantılı olacaktır. Şurada da baktığımda Q ikinin değeri de arkadaşlar nedir? iki ile orantılı olacaktır. Oranladığımızda Q bir bölü Q iki oranı altı gelecektir.